Gençler merhabalar. YKS kimya pratiklerinde arkadaşlar Nernst eşitliğini ne zaman kullanacağız, ne zaman kullanmayacağız? Sizlere bunun bilgilerini veriyorum. Çok özel bir video. Baştan sona takip edin arkadaşlar, çünkü 2-3 sorunun çıktığı bir konudan bahsediyoruz. Redoks ve elektrokimya. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bizim galvanik hücremiz vardı. Bakın galvanik hücre. Bu neydi? Meşhur bizim ZNCU pilimiz arkadaşlar. İşte tuz köprüsüyle bağladığımız birer molar işte ZN çözeltisi ve 1 molar Cu çözeltisinin olduğu arkadaşlar şu düzeneğimiz galvanik hücreydi. Ve galvanik hücrelerde arkadaşlar bizim bulduğumuz pil potansiyeli standart pil potansiyelidir. Bakın dediğim cümlelere dikkat edin. Galvanik hücrelerdeki E pil eşittir standart pil potansiyelidir. Bu bir. Standart pil potansiyeli arkadaşlar 1 molar çözeltide 25 santigrat derece ve 1 atmosfer basınç koşullarında elde edilen pil potansiyelidir. İşte buna unutmayın. Standart pil potansiyeli diyeceğiz. Şimdi Nernst eşitliğini yazıyorum. Hangi soruda kimi kullanacağız? Size bunun pratik bilgilerini vereceğim. Öncelikle bir yazalım. Bakın pil gerilimi. Bakın bu standart pil potansiyeli değil. Ney bu? Pil gerilimi neye eşit? Standart pil potansiyeli eksi 0.06 yaklaşık olarak arkadaşlar 592 derler. Biz şöyle 0.06 bölü n diyeceğiz. İşte logaritma Kc diyeceğim arkadaşlar. Bu da bir denge sabitimiz. Çünkü arkadaşlar elektrokimyasal pil tepkimeleri bir denge tepkimesidir ve denge tepkimesinde denge sabiti vardır. O tepkimenin denge sabiti de Kc'dir arkadaşlar. Şimdi adım adım söylüyorum. İyi bakıyorsunuz. Klasik galvanik hücre ZNCU pilinde burası sıfırdır. Yani İşte 1 molar Zn elektrotun bağlı olduğu Zn çözeltisi, 1 molar Cu elektrotun bağlı olduğu Cu çözeltisinde arkadaşlar şu gösterdiğim kısım sıfırdır. Dolayısıyla galvanik hücrelerde arkadaşlar sadece pil potansiyeli sorulursa standart pil değeri bulunur arkadaşlar. Peki pil gerilimi nasıl bulunuyordu? İşte anotta yükseltgenme, katotta indirgenme deyip işte Zn'nin yükseltgenme gerilimi, Cu'nun da indirgenme gerilimlerini toplarsak pil gerilimini bulmuş oluruz. İşte bu pil değeri de standart pil potansiyel değeridir. Bu bir. Yani galvanik hücrelerde sadece şurayı yapıyoruz. Gelelim 2'ye. Arkadaşlar derişim pillerinde ne yapacağız? Bakın derişim pili ne? İşte şu tarafta bir kabımız var arkadaşlar. Bu tarafta da diğer kabımız olduğunu düşünün. Bu defa derişimler farklı. Mesela bu 1 molar, bu 0.1 molar. Derişimi düşük olan anot kabıydı. Derişimi yüksek olan ise arkadaşlar katottu. Derişim pillerinde Nernst eşitliğinde iyi bakın. Pil gerilimini yazarken standart pil potansiyeli diyoruz. İşte 0.06 bölü N çarpı logaritma KC ya da anot derişim bölü katot derişimi gibi düşünün. İyi bakın arkadaşlar. Derişim pillerinde şimdi buradaki elektrotlar aynıdır. Yani bu X ise bu da X'tir. Dolayısıyla burada anot bölü katot. Arkadaşlar elektrotların derişimleri aynı olduğu için arkadaşlar burada E0 dediğimiz değer arkadaşlar 0 olacaktır. Yani standart pil potansiyeli sıfırdır. Çünkü X metali ile şu X metalinin arkadaşlar aynı metal olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yükseltgenme farkları yok. O nereden geliyordu? Bakın biri Zn biri Cu olursa direkt olarak arkadaşlar standart pil potansiyeli yani şurayı buluyorduk. Ama derişim pillerinde bir daha söylüyorum. Burası 0 olacaktır. Ve derişim pillerinin pil gerilimi hemen eksi 0.06 bölü N çarpı logaritma anot bölü katot derişimi diyerek de arkadaşlar pil gerilimini bulabilirsiniz.
Şimdi üçüncü maddeye geliyorum. Dikkat edin. Bu defa arkadaşlar çift dikiş bir soru olabilir. Yani hem elektrotu değiştirir hem derişimleri değiştirirse işte arkadaşlar bu defa ne olacaktır? Nernst eşitliğini yazarken bakın pil gerilimi standart pil potansiyeli eksi 0.06 bölü logaritma Kc dediğimiz denge sabitini yazacağız. Arkadaşlar hem burayı hesaplayacağız hem de burayı hesaplayacağız. Derişim farklılığından burası gelecek. Metallerin farklılığından ise burası gelecektir. Ve böylece pil gerilimini pratik olarak ne zaman hangisini kullanacağınızı yakalamış olacaksınız arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Beğenileri unutmayalım. Bundan sonra arkadaşlar çok güzel elektrokimya soruları sizlerle çözeceğiz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.